Yeniden değerleme oranı, yani bu vergi, harç ve ceza ödemelerinin oranı %44 oldu. Yani 2025'te bu tarz konularda vergileri, ÖTV'si, osu busu falan %44 genel olarak bir zamla karşılaşacağız.
Yani 1 Ocak'ta başlayacak. 1 Ocak'ta.
1 Ocak itibariyle hayatımıza böyle hani haşırt the blackboard diyorlardı ya, hani <laughs> biraz espri olsun yani, onun gibi bir şey olacak. Yani bir afallayacağız böyle, lan ne oluyor diyeceğiz böyle, bir dakika falan. Her şey zam, zam yağmuru. Peki Rubil abi, sen belki duymamışsındır yani, Ankara'yı da biliyorsun. %44 yaşım zam oranı bu bizden alacakları paralar anlamında, vergiler anlamında. Asgari ücret emekli memur maaşlarında da hani Erdoğan dedi ya ezdirmeyeceğiz diye enflasyona. Bak devlet %44 alıyor. Vatandaşı da herhalde bir %40 geldik yapacaklar galiba, değil mi? Öyle gözüküyor.
Çok beklersin. Çok beklersin. Asgari ücretin %25 civarında artacağı. Çünkü geçen yıldan itibaren biliyorsun geçen yayında söyledim. O geçen yıl Ocak'ta uygulanmaya başlanan 17.002 liralık asgari ücret bugünkü tarihle satın alma gücü 12.000 liraya düşmüş durumda. Yani şu an asgari ücret 12.000 lira. Bunu 12.000 lirayı 17.000 üzerinden bunu 17.002 lira üzerinden bunu 23.000 liraya 24.000 liraya çıkarmaları için %28'lik bir artış lazım. İstersen hesaplayalım da kafadan atmış olmayalım.
Tamam abi, hesaplayalım.
Hesaplayalım. Herkes hesaplasın, matematikle tanışalım ki bizi kandırmalarına izin vermeyelim. Biliyorsun bizim problemlerimizden birisi de odur. Matematikle ilgili problemimiz hep vardır bizim. Algıda problemimiz olur bizim. 1.28. 1.28 olsa 21.762.
Evet.
Bunu daha yukarı çıkarmazlar Ferit. Daha yukarıya çıkarmazlar. Bu şeyi geçen yılki asgari ücreti bile satın alma gücü yönünden yerine getiren bir rakam değil. Getiremiyor. Yani %28 artırmak demek 2024 yıl içinde enflasyonun da %28'le sınırlı kaldığını kabul etmek demek. Ama biliyorsun ki orada bir hokkabazlık yaptılar. Ne dediler? Hedeflenen enflasyona göre fiyatlamaları yapmaya artık alışmamız lazım. Kim dedi bunu? Hem Mehmet Şimşek dedi, hem Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay dedi. Türkiye bundan sonra hedeflenen enflasyona göre Yönetilen ve yönlendirilen fiyatları bu şekilde ayarlamak zorunda. Yani asgari ücretten vergilere kadar aslında. Ama az önce bak resmi gazeteyle ortaya koyduk ki kendi harcayacakları parayı toplarken hedeflenen enflasyon gibi bir kavramla meşgul değiller. Sevgili Ferit, en cömert davranacakları şey olacak. %25 ile 28 arası asgari ücret olacak. Emekli maaşları memur maaşlarına %28'in yarısı civarında bir şey geliyor. Herkes hazır olsun. 15-16 civarında. Yani hem emekli maaşlarına hem memur maaşlarına. Çünkü statüleri daha önce o imzalanan toplu iş sözleşmelerindeki hükümler bunlar. Enflasyon farkı da oluşmadı diyecekler yıl sonunda. Ama biliyorsun ki Ekim sonu itibariyle 48,5'ta enflasyonumuz tüfe. Kasım'da eğer bu Kasım ayında sanki bir müdahale yapılacakmış gibi %2'nin altında enflasyon gelirse, geçen ay 2,88'di, %2'nin altına gelirse bu şerhlerimi ben de bir tarafa bırakıp Merkez Bankası'nın Aralık ayında bir 100 puan, 200 puanlık bir faiz indirimini piyasayı yönlendirmek ve baskıları azaltmak için böyle bir adım atacaklarını düşünürüm. Ama 2'nin üzerinde gelirse asla ve kata böyle bir adım atmamaları gerekir. Ama diyeceksin ki yahu battı balık yan gider, kamu enflasyonla mücadeleyi gözetmiyorsa asgari ücret konusunda, emekli maaşları konusunda veya memur maaşları konusunda biz bu hassasiyeti niye gözetelim? Battı balık yan gider diyelim, herkes istediğini istesin. Ama görüyorsun ki rakamlardan görüyorsun ki bu işleri yönetmek iddiasında olan kamunun böyle bir derdi yok. Abim benim. %82, %82 herkes aklında tutsun. Bir önceki yıla göre bir sonraki yıl kamu %82 daha fazla para harcıyorum diye bütçe hazırlamış ve şu an mecliste kabul edilmek üzere ise komisyonda görüşülüyor, genel kurulda da görüşülüp kabul edilecek. Kimsenin böyle bir derdi yok demektir abim benim. Bu kadar basit.
Sevgili seyirciler, ya ben şunu anlayamıyorum. Rubil abi bak ne kadar güzel anlatıyor tane tane. Gerçekten hadi iktidardakileri anlarım. Yani iktidardakiler doğal olarak koltukta kalmak için Aslında doğal değil de bizim ülkemizde sistem böyle maalesef. Toplumu kandırmak için her şeyi yapar.
Algı, kutuplaştırma, kimlik siyaseti, değer yargıları üzerinden milleti kandırma, her şeyi yapabilirler.
Tabii. Ama
Tamam, yapıyor.
yapar ama Rubil abi ya bakın memleketin ana sorunları bunlar. Yani ben şunu anlamıyorum. Neden muhalefet partileri yani daha çok bu tarz konulara eğilmezler? Bak Rubil abi ne kadar güzel anlatıyor. Yani ne kadar güzel bilgiler veriyor. Tane tane. Mesela atıyorum 2024 emekli yılıydı. Hatırlayın 2023'ün sonunda da yine bir hani tırnak içinde bir emekli isyanı gibi bir durum olmuştu. Milyonlarca insan emeklilerle ilgili videoları izliyorlardı. Canlı yayınlar yapılıyordu. Emekliler diyordu ki kardeşim yetmez diyordu. Erdoğan orada da çok akıllı bir şekilde düşük zam yapmasına rağmen dedi ki ha dedi bu arada da dedi hiç merak etmeyin 2024 emekli yılı olacak dedi. Tıs, bütün isyan bir anda sustu herkes. Çünkü bir umut oldu. Ağır ağır gündemi değiştirdi. Savaş, o bu falan derken BK, MK falan derken emeklinin gündemi bitti. Sindirildi adamlar. Sindirildi yani. Hani abi yani şimdi bir muhalefet hani birisi şunu hani sormak istiyorum ya Sayın Cumhurbaşkanı'na. 2024 yılı bitiyor. Aha da kaldı bir ay. Ya bu bir ayda mı acaba bir şey olacak emekliyle ilgili? Ya da bir müjde verildi mi mesela emekli yılıydı ya 2024. Yani ben şunu diyorum, niye mesela bu konulara girmezler? Ya bu asgari ücret, bu bütçe konusu, ekonomik konular. Yani bir siyasi partiyi iktidara getirecek konu ideolojik meseleler değil ha. Tabii ki etkilidir o. %15 etkilidir. Ama diğer yüzdesi tamamen ekonomidir. Ekonomidir ya. Tencere hükümet düşürür kardeşim, meşhur. Ama işte olmuyor. Ne?
Bizde düşüremez. Niye düşüremez? Yanaşma düzeninin enstrümanları sınırsızdır. Yanaşma düzeninin enstrümanlarıyla hem medyayı hem muhalefeti hem iş dünyasını hem adına sivil toplum denilmesine rağmen bağımlı örgütler dahil olmak üzere hepsi dizayn edilmiştir. Kamu otoritesi bir kabus gibi sivil ve sosyolojik dinamiklerin üzerine çökmüştür. Hiçbir ekonomik, sivil, sosyolojik, siyasal dinamik işlemiyor. Kamu otoritesi bütün kendi dışındaki bütün unsurları hem üstüne çöktü hem de dizayn ediyor. Dolayısıyla tencerenin iktidar götürdüğü dönemler sivil siyasetin ve bu dinamiklerin işlediği dönemlerdir. Tamam mı Ferit? Yani Süleyman Demirel bunu söylerken bu laf ona aittir.
Anladım abi. Evet, Süleyman Demirel.
Ona aittir. Bu dinamikler işliyorsa yani birileri ne diyordu mesela Demirel? Ben 6 kere geldim, 7 kere gittim. Demokrasinin fazileti iktidara nasıl gelindiği değil, gidildiğini kabul edebilmektir. Yani şimdi burada kabul etmeyecek, edemeyecek durumda bir müesses nizam, bir yanaşma düzeninin muktedirleri var. Kabul edemeyecek durumdalar.
Tamam da abi. Anladım da abi. Bak anladım da abi. Bak şimdi benim verdiğim örnek daha iyi şimdi oturacak. Sen şunu yorumla. Ya sevgili seyirciler bak yazın. Yani adamlar bak şimdi yiğidi öldür hakkını ver yani. Siyaset mühendisliğini öyle bir yapıyorlar ki toplumu da iyi tanıyorlar. İşte muhalefette eksik olan konular. Bak şimdi Mehmet Şimşek'in iş insanlarına EYT ile ilgili verdiği bak cevaba bak şimdi. Bak sevgili seyirciler. EYT bütçeye müthiş bir yük bindiriyor. Bak müthiş bir yük bindiriyor EYT. Neden zamanında hem muhalefete hem de iktidara karşı çıkmadınız? Ulan muhalefet ne yapsın? Yani
Sen çık şimdi, şu an karşı çık. Şu an sen karşı çık.
sen çık abi o zaman.
Hadi buyur.
Evet.
Şu yapılanlara bir karşı çık da bir göreyim ben senin boyunun ölçünü alayım. Ölçüsünü alayım. Soluğu Londra'da alırsın be Mehmet Şimşek. Hem iktidara hem muhalefete niye zamanında karşı çıkmadınız, bu yükün altında şimdi eziliyoruz diye bağırıp çağırıyor. İş insanlarına seslenmiş. Diyor ki hem iktidara hem muhalefete sesinizi niye çıkarmadınız? Şimdi iktidarın bir parçası, sözde bu ekonomi politikasının mimarı, kurtuluş çaresi olarak geldi. 18 ay sonunda tablo ortada. Tek başarıyı söylüyorum. Tek başarı, o da başarı değil. İşte az önce söyledim. Dolar bazında %35, euro bazında %31 faizle Merkez Bankası'nı elin parasıyla, elin dövizleriyle rezervlerini güçlendirmek ve Türkiye'nin dış ödemeler dengesi yönünden temerrüde düşmesini önlemek dışında hiçbir şey yapmadılar. Dertleri de oydu zaten. Bütün maksatları da ondan ibaret.
Yani abi oradaki mesaj şu aslında. Şimdi hani anlıyoruz ne olduğunu. O zamanın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da vaatleri arasında, seçim vaatleri arasında olduğu için Erdoğan, Mehmet Şimşek hepsi diyorlar ki ya bu EYT bayağı bir yük oldu bize. Ama muhalefet yaptı.
2.2 trilyon bu yıl. 2020'de 2.2 trilyon.
2.2 trilyon evet. Muhalefet bunu yaptı diyorlar. Yani iyi de kararı sen verdin, oyu sen aldın. Ki EYT'lerin hepsi oy verdi mi bilmiyorum ama vermiş olabilirler büyük ihtimalle bazıları. Şimdi EYT çıkınca tabii ki.
Yani ağırlıklı olarak zaten büyük ölçekte o taban, o emekli kesiminin büyük bir kısmı AKP seçmeniydi. Yani bu EYT çıkmasaydı küsüp ya oy vermeyeceklerdi ya başka partiye oy vereceklerdi veya sandığa gitmeyeceklerdi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Yani koltuğa, hayır şunu diyorum abi, koltuğa da sen oturdun, sen kazandın. Bu EYT hamlesinin bütün kaymağını sen yedin. Şimdi bütçe sıkıştı. Diyor ki muhalefet yaptı. Ama Rubil abi bizim toplumda da sevgili seyirciler, bilmiyorum bana yani Katılacak mısınız? Bir hani aynaya bak.
Haklısın. Ben katılıyorum. Diyeceğine katılıyorum. Demeden katılıyorum.
Bir aynaya bakalım mı yani? Şimdi bunu hükümet deyince hükümetin dediğine inanan milyonlarca insan var. Evet ya muhalefet dedi diye oldu bu EYT falan deyip de hak veriyorlar. Hatta bir örnek daha vereyim. Şimdi birazdan bu konuya geleceğiz. Çok komik değil mi ya? Bizim insanımız çok komik. Sevgili seyirciler. Vallahi bile çok garip yani. Ya miting meydanlarında Kılıçdaroğlu Kandil'le görüşüyor diye, işte PYK iletişimde diye propaganda yaptı. Seçimi kazandı. Bak seçimi kazandı ve milyonlarca insan da aa Kılıçdaroğlu PYK'lılarla örgütle görüşüyor diye hemen gittiler Tayyip'e verdiler bazıları. Ulan şimdi Öcalan aşağıya, Öcalan yukarıya konuşuluyor. Hani bir kişi hiç tepki vermiyor ya Rubil abi. Bir tepki versenize.
Ya Öcalan aşağı, Öcalan yukarı değil.
Bir şey desenize ya.
Koca Türk devletinin bu sıkışmışlıkta, bu dış politikadan kaynaklanan sıkışmışlık sebebiyle köşeye sıkışma algısı veya gerçeği. Tam bilemiyorum. Köşeye gerçekten sıkıştık mı yoksa öyle bir algıya mı oynanıyor onu da bilmiyorum. İkisi de olsun hiç fark etmez. Veya ikisinin karması olsun. Koca devlet kurtuluş ümidi olarak dış konjektürden kaynaklanan sıkışmışlığını terörist başı Apo'yla gidermeye çalışıyor.